Merhaba çocuklar. Bugün 2 Eylül 2020. Telafi eğitimi çalışma kitabımızda matematikle başlıyoruz. Dün 8. sayfaya kadar yaptık. Bugün de 9. sayfadan devam ediyoruz. Yine bölme işlemine devam edeceğiz. Birinci soruya bakalım. Aşağıdaki bölme işlemlerini ardışık çıkarma işlemi şeklinde yazalım demiş. Ardışık çıkarma işleminin altını çizdim. Şimdi bakalım 12'yi 4'e bölmüş 3 çıkmış. Yani 12 tane elmamız var. Karşımızda 4 tane de çocuk var. Bu 4 çocuğa paylaştırıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce 12 elmamızı 4 çocuğa birer birer paylaştırıyoruz. Bu sana, bu sana, bu sana, bu sana diyoruz. Sonra elimizde kaç tane kalıyor? 8 tane kalıyor. Yani 12'den ben 4'ü çıkartıyorum. Birinci işlemim bu. Sonra baktım 8 tane var. Tekrar devam ediyorum. Bu sana, bu sana, bu sana, bu sana. 4 tane daha gidiyor. Kalıyor 4 elma. Sonra devam ediyorum. Bu sana, bu sana, bu sana, bu sana. Ve elimde hiç elma kalmadı. Kaç paylaşım yaptım çocuklar? 1, 2, 3. Yani bu 3 oradan geliyor. Yani 12 elmayı 4 çocuğa paylaştırdığım zaman her çocuğa 3'er tane elma düşüyor. Birinci paylaşımda bir tane, ikinci paylaşımda bir tane, üçüncü paylaşımda bir tane. Şimdi ikinci soruya bakalım. 9 elmamız var. 3 tane çocuğa paylaştırıyoruz. Her çocuğa 3'er tane düşüyormuş. Nasıl yapacağız? 9 tane elmamız var. Buraya 9 yazacağız. Daha sonra kaç çocuğumuz vardı? 3 çocuğumuz vardı değil mi? 9 elmayı 3 çocuğa birer tane dağıtacağız. Bu sana, bu sana, bu sana diyeceğiz. Birinci paylaşımda 9'dan 3'ü çıkartacağız. Ve burada kaç kalacak? 6 elmamız kalacak. İkinci paylaşımımızda 6 elma ile başlayacağız. Bu sana, bu sana, bu sana diyeceğiz. 3 elmamız daha gidecek. Kaç elmamız kalacak? 3 elmamız kalacak. Sonra tekrar devam edeceğiz. 3 elmayı paylaştıracağız bu sefer. Bu sana, bu sana, bu sana diyeceğiz. Ve 3 elma da daha gitti ve hiç elmamız kalmadı. Yani burada kaç tane paylaşım yaptık? 3 paylaşım yaptık. İşte bu 3 oradan geliyor. Yani 9 elmamızı 3 çocuğumuza paylaştırdığımız zaman her çocuğa 3'er tane geliyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. O da bakın. 12'yi 4'e böldüğümüz zaman her çocuğa 3'er tane düştü. 1, 2, 3 paylaşım değil mi? Burada 9'u 3'e böldük. 3 çıktı. 3 paylaşım. Burada 8'i siz 2'ye böleceksiniz. Kaç çıkıyor? 4 çıkıyor. 1, 2, 3, 4 paylaşım. Burada yine 4 paylaşım var. Burada da 4 paylaşım var.
Şimdi kalanları da siz yapın. İkinci soruya devam edelim. İkinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım demiş. Ben her renkten birer tane yapacağım. Geri kalanlarını siz yaparsınız. 10'u 5'e bölmüş. Yani 10 tane elmamız varmış. 5 çocuğa paylaştırıyoruz. Beşer beşer sayıyoruz. 5, 10. Kaç tane saydık? 2. O zaman buraya 2 yazıyoruz. Yani 10 elmayı 5 çocuğa paylaştırdığımız zaman her çocuğa ikişer tane düşüyor. Bir tane de buradan yapalım. Bu sefer 10'u 2'ye bölüyorum. Yani 10 elmayı 2 çocuğa paylaştırıyorum. Şimdi ikişer ikişer sayıyorum 10'a kadar. 2, 4, 6, 8, 10. Kaç tane saydım? 5 tane saydım değil mi? Buraya da 5 yazdım. Demek ki 10'u 2'ye böldüğüm zaman 5 çıkıyormuş. Buraya gelelim. 15 elmamız var. 5 çocuğa paylaştırıyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Beşer beşer sayıyoruz değil mi? 15'e kadar. 5, 10, 15. Kaç paylaşım yaptım? 3. Buraya da 3 yazdım. Demek ki 15 tane elmamı 5 çocuğa paylaştırdığım zaman çocuk başı 3'er tane elma düşüyormuş. Şimdi geri kalan soruları da siz yaparsınız. 9'u yine yuvarlak içine aldım. Şimdi 10. sayfaya geçeceğim. Burada problemlerimiz var. İki tanesini ben yapacağım. Geri kalanlarını siz yaparsınız. Aşağıdaki problemleri çözelim. Esin hazırladığı 15 kurabiyeyi 3 arkadaşına eşit olarak vermek istiyor. Her bir arkadaşına kaç kurabiye vermelidir demiş. Şimdi burada 15 neyimiz oluyordu? Bölünenimiz oluyor değil mi? Çünkü kurabiye sayısı 15. Buraya ben 15'i yazdım. Bölme işlemimi yapıyorum. 3 arkadaşına dediğine göre burada bölen kısmına ben 3 yazacağım. 15'i 3'e böleceğim. Şimdi ne yapacağım? 15'in içinde kaç tane 3 var? 3'er 3'er sayacağım. 3, 6, 9, 12, 15. Kaç tane 3 varmış çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5 tane varmış. Buraya 5 yazdım. Şimdi 3'ünden 5'i çarpacağım. 3 kere 5, 15. Doğru mu? Doğru. Şimdi çıkarma işlemi yapacağım. 15'ten 15'i çıkarttım. 0. Demek ki Esin hazırladığı 15 kurabiyeyi 3 arkadaşına eşit paylaştırdığı zaman her çocuğa 5'er tane kurabiye düşüyor. Kalan kurabiyemiz de yok. Evet, bu soruya geçelim. 5 arkadaş ağaçtan topladıkları 25 cevizi aralarında eşit olarak paylaşmak istiyor. Her biri kaç tane ceviz almalıdır demiş. Bunu da ben şu yukarıdaki gibi yapayım. Burada bölünen sayımız 25. Buraya 25 yazdım ben. Buraya bölme işlemini koydum.
Şimdi bölenimiz kaç? 5 arkadaş dediğine göre 5. Buraya da 5 yazdım. Eşittir. Şimdi 25'in içinde 5'i arayacağım. Kaç tane 25'in içinde 5 var? 5'er 5'er sayıyoruz. 5, birinci paylaşım. 5, ikinci paylaşım. Bu şekilde gideceğim. 5, 10, 15, 20, 25. Kaç tane paylaşım yaptım? 1, 2, 3, 4, 5. İsterseniz bu ikisini çarpalım. 5 kere 5, 25. Yani 25 tane cevizimizi 5 çocuğa paylaştırdığımız zaman her çocuğa kaçar tane düşüyormuş? 5 tane ceviz düşüyormuş. Şimdi ne yapıyorduk çocuklar bu işlemlerde? Bu şekilde bırakmıyorduk. Yanına yazıyorduk. Şuraya ben yazayım. Siz de yazarsınız. 5'in yanına ne yazıyoruz? Kurabiye. Bu 5'in yanına ne yazacağız? 5 ceviz. Evet, geri kalan soruları da siz yaparsınız. Evet, 10. sayfamda bitti. Şimdi matematik bitti. Türkçe'ye geçeceğim. Türkçe'de dün 46. sayfaya kadar yapmışız. Bugün de 47 ve 48 yapacağız. Yine sözcükte anlam, noktalama işaretleri. Birinci soruya bakalım. Aşağıdaki tekerlemeyi okuyalım demiş. Bakalım neymiş tekerlememiz. Bir varmış bir yokmuş, Allah'ın kulu pek çokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, pire berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Var varanın sür sürenin, destursuz bağa girenin, aksakal karasakal, doğru kelam yanlış kelam. Bağdan şimdi kovuldum, hemen yola koyuldum. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim, bir arpa boyu yol gittim. Evet, tekerlememiz de bu kadarmış. 2. Tekerleme ile ilgili araştırma yapalım ve edindiğimiz bilgileri aşağıya yazalım demiş. Şimdi biz ne yapacağız? Google'dan tekerleme nedir diye yazarsak orada çıkanlardan kendimizce cümleler halinde satır başı başlayarak 1, 2, 3, 4 satırımıza tekerleme ile ilgili birkaç tane bilgi yazacağız. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıda verilen sözcükler arasındaki anlam ilişkileri yanlarına yazın. Şimdi anlam ilişkileri deyince aklımıza ne gelir çocuklar? Zıt anlam ve eş anlam geliyor. Bakalım. Var, yok, zıt anlam demiş. Doğru. Ak, kara. Akla kara arasında ne var? O da zıt anlam. Zıt anlam. Hemen şimdi. Hemen geliyorum. Şimdi geliyorum. Bu eş anlam.
Doğru, yanlış. Evet, bu da zıt anlam. Evet, geri kalanlarını da siz yaparsınız bu şekilde. 47. sayfamızı bitirdik. Şimdi 48. sayfaya geçeceğim ben. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun noktalama işaretlerinin isimlerini yazalım demiş. Bakalım neymiş bu noktalama işaretlerimiz? Bir tanesi kesme işaretiymiş, kısa çizgiymiş, iki nokta, soru işareti, ünlem işareti, virgül, nokta ve konuşma çizgisi. Şimdi bununla ilgili bilgilerimizi biraz tazeleyelim. Ne vardı mesela? İki nokta demiştim ben size değil mi çocuklar? Altında ne vardı? Nokta vardı. Onun için altında nokta olanlardan sonra ne yapıyorduk? Büyük harfle başlıyorduk. Soru işareti yine altında nokta var. Büyük harfle başlıyorum. Ünlem işareti altında nokta var yine. Nokta zaten noktadan sonra büyük harfle başlıyoruz. Bu ben size anekdot olarak bunu söylemiştim. Şimdi birinciden başlayalım. Soru bildiren cümlelerin sonuna konur. Şimdi soru bildiren cümleler dediğimize göre aklımıza bir tek şey gelir. O da nedir? Soru işareti. Evet, buraya ben soru işareti yazıyorum. Soru işareti. Evet, kısa bir az bir yer koymuşlar. İkinciye bakayım. Sevinç, şaşma, acıma, korku gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna. Bu nedir çocuklar? Evet, ünlem işareti değil mi? Buraya da ünlem işareti yazıyorum. Ünlem sığmayacak. Ben iş yazdım, nokta koydum, ünlem işareti. Şimdi diğerlerini de kendiniz yaparsınız. Yalnız burada şunu yaparsınız. Şurada bir şey var. Kendinden sonra örnek verilecek cümlelerin sonuna konur demiş. Şimdi kendisinden sonra örnek verilecekse buna iki nokta diyoruz çocuklar. İki nokta. Tamam. Mesela diyelim ki sınıfımızdaki bazı öğrenciler iki nokta üst üste, işte Ayşe, Fatma gibi böyle. İki nokta örnek veriyoruz öğrencilere. Tamam. Şimdi 5'e bakayım. Fıkradaki boş bırakılan yerlere nokta, virgül, soru işaretinden uygun olanını yazalım demiş. Şimdi buradan bizden 3 tane istemiş çocuklar. Nokta, virgül, soru işareti. Şimdi nokta, nokta, virgül, virgül, soru işaretinde ne vardı altında? Nokta vardı. Değil mi? Bundan yani noktadan ve soru işaretinden sonra büyük harf gelecek. Önce bildiklerimizi yapalım isterseniz, değil mi?
Mesela Nasrettin Hoca bir gün pazarda eşeğini kaybetmiş. Buraya bir şey gelecek ama B büyük. Ne gelecek buraya? Soru işareti olmaz. Tek gelecek nokta. Bir yandan eşeğini arıyor. Bak burada B küçük. Buraya ne gelecek? Evet, virgül gelecek. Bir yandan da şükrediyormuş. Ne gelecek buraya? Soru işareti olmaz. Nokta olur değil mi? Evet, gerek kalanlarını da siz yaparsınız bu şekilde. Bakın burada E küçük. Buna dikkat edelim. Burada sona gelmiş. Burada Y büyük. Bu da sona gelmiş. İşte soru anlamı varsa soru, diğerlerine nokta gelecek. Evet, 48'de bitti çocuklar. Şimdi hayat bilgisine geçelim. Hayat bilgisinde en son 70'i yaptık. Bugün 71'den başlayacağız. Aşağıda Atatürk'ün hayatıyla ilgili cümlelerdeki boş bırakılan yerleri uygun sözcüklerle dolduralım demiş. Şimdi nelermiş onlar? Ankara, Selanik, Cumhuriyeti Zübeyde, Anıtkabir, Mahalle, Şemsi, Atatürk, Makbule, Lider, Kasım ve askeri kelimeleri gelecekmiş. Önce kesin bildiklerimizden başlıyoruz. Mustafa Kemal 1881 yılında nokta nokta T doğdu. Nerede doğmuştu çocuklar bu? Nerede doğmuştu Mustafa Kemal? Evet. Selanik'te değil mi? Evet, buradaki Selanik'i buraya yazacağız. Buraya dikkat edeceğiz. S büyük yazacağız. S, La, Nik, T doğdu. Evet, Selanik'te doğdu. Selanik'in üstünü çizdim ben. İkinciye bakayım. Annesi nokta nokta hanım. Neydi annesi? Evet, annesi Zübeyde Hanım idi. Babası Ali Rıza Efendi'dir. Nokta nokta isminde biz kız kardeşi vardır. Neydi o? Makbule'ydi. Şimdi ben buraya Zübeyde Hanım'ı buraya yazacağım. Zübeyde Hanım. Babası Ali Rıza Efendi'dir. M büyük. Makbule isminde bir kız kardeşi vardır. Evet, geri kalanlarını siz yaparsınız. Bunlar kolay sorular. 71'de bitirdik. Şimdi 72'ye geçelim. Aşağıdaki bayramları, tarihleri ve ilgili olayları birbirleriyle eşleştirelim. Şimdi bu bayramlar var bunlar. Tarihleri var. İlgili olayları var. Bunları birleştireceğiz. Önce isterseniz okulların açıldığı Zamandan itibaren bayramlarımızı biz sıralayalım. Neydi o bayramlarımız? Eylül ayında okulumuz açıyordu. Ekim ayında ne vardı çocuklar? 29 Ekim vardı değil mi? 29 Ekim ne bayramımızdı? Evet, Cumhuriyet Bayramımızdı. Bunu Cumhuriyet Bayramı'na götürdüm. Cumhuriyet Bayramı'nda ne oluyordu? Cumhuriyet ilan edilmişti. Bunu da ben buraya götüreceğim. Cumhuriyet ilan edildi. Şimdi Kasım ayında bir şey yoktu. Aralık'ta yok. Ocak yok. Şubat yok. Mart yok. Nisan. Nisan'da bir şey vardı. Hani biz birinci sınıfta ne yapmıştık? Bir şemsiye gösterisi falan yapmıştık değil mi çocuklar? Neydi o Nisan'da? 23 Nisan. 23 Nisan'da ne olmuştu? Bayramımızın adı neydi çocuklar? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Evet, ne olmuştu burada? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış idi. Sonra Nisan'dan sonra ne vardı? Mayıs vardı değil mi? 19 Mayıs vardı. Burada ne olduğunu buradan bulacağız. Karşısına işaretleyeceğiz. Sonra Haziran'da okul kapanıyor. Temmuz'da bir şey yok. Ağustos'ta da bir şey var. 30 Ağustos. Yani 2 gün önce, 3 gün önce 30 Ağustos idi. Burada da ne olduğunu buradan işaretleyeceğiz. Arkasından karşısındakini de işaretleyeceğiz. Şimdi üçüncü soruya baktık. Cümlelerdeki noktalı yerleri uygun ifadelerle dolduralım demiş. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk var. Bir tanesini ben yapacağım. Geri kalanlarını siz yaparsınız. Milli bayramlarımız, milletçe kutladığımız milli nokta nokta ve nokta nokta pekiştiren sevinçli ve coşkulu günlerimizdir. Şimdi milli bayramlarımız neyi pekiştiriyordu? Sınıflarımızı pekiştirmez, şiirler pekiştirmez, birlik olabilir, emanet değil, beraberliğimizi olabilir. O zaman ne diyeceğiz? Milli birlik ve beraberliğimizi veya milli beraberliğimizi ve birliğimizi. Ama burada birlik dediğine göre birliği başa geçireceğiz. Milli birlik ve beraberliğimizi pekiştiren sevinçli ve coşkulu günlerdir diyoruz. Evet, geri kalanlarını da siz yaparsınız. Evet çocuklar, 72. sayfada bitti. Bugünkü dersimiz bu kadar. İyi günler.